Çoğunluğu mültecilerden oluşan on iki ses sanatçısı Feridem türküsünü seslendirdi. Çekilen klipte Kapadokya'nın tarihi ve kültürel mekanlarına da yer verildi.
Buradan kalkak Ürgüp'e göçek, nenni de Feridem nenni.
Dilleri, kültürleri farklıydı. Ancak müzik onları Kapadokya'da birleştirdi. Çoğunluğu mültecilerden oluşan on iki sanatçı Feridem türküsünü seslendirdi.
Dam başında sarı çiçek oy oy.
Nevşehir Valiliği ile Sığınmacılar ve Göçmenlerle Dayanışma Derneği'nin işbirliğinde gerçekleştirilen proje kapsamında bir klip hazırlandı. Klibin çekimleri Kapadokya'nın en önemli bölgeleri olan Göreme, Uçhisar, Ürgüp, Avanos ve Çavuşin'de gerçekleştirildi. Klipte Türk, Suriyeli, İranlı, Afgan ve Çinli on iki sanatçı Feridem türküsünü seslendirdi.
Hak yoluna kurban kesek nenni de Feridem nenni.
Çoğunluğu mültecilerden oluşan ses sanatçıları